Adventure İstanbul'dan herkese merhaba, ben Nuri. Arkadaşlar öncelikle şunu peşinen söylüyorum. Biz bu videoyu çekerken seste bir sıkıntı oldu. Fakat videoda çöpe gitsin istemedik. O yüzden bir dublaj yapıyoruz üstüne. Şimdiden affola diyorum ve sözlerime başlıyorum. Bu akşam Honda Dio ile beraberiz. Honda'nın küçük segment scooterlarından Spacy Alpha ve Activa'ya rakip olarak kendi rakibini kendi üretti gene Honda. Bu arada Konşuk Honda'ya da buradan teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, bize bir motoru emanet ettiler. Biz de nacizane burada deneyip size deneyimlerimizi aktaracağız. Honda Dio 110 cc'lik 8 küsür beygirlik küçücük bir makina. Muhtemelen pizzacılar, kebapçılar bunu kapışacaklar. Çünkü Activa'dan fiyatı bir tık pahalı, Spacy Alpha'dan ise bir tık ucuz. Tam böyle arada derede bir fiyatı var. Evet, fiyatı gerçekten bu çapta bir motosiklet için 20 bin lira korkunç bir para, biliyorum. Yani bugün adam pizzacı açayım dese 3 tane motor alsa 60 bin lira nedir abi 3 tane scooter'a? Ama bu da biraz artık ülkenin gerçeği. Yani markaları da çok fazla eleştiremiyoruz. Yani atıyorum ben şimdi ticari bir scooter almaya gitsem abi Hero'ya falan bile gitsen 17-18 bin lira para istiyorlar. Fiyatlar korkunç. Zaten bu ticaride Honda'nın pek de bir rakibi yıllardır yok abi yani. Suzuki Address, ne bileyim Yamaha Delight çok nadir görüyorum yani. Hero biraz biraz. Çok nadir böyle Mondial falan, Aurora yeni yeni. Honda bu sınıfı domine ediyor. Çünkü uzun ömürlü, sağlam, ikinci eli var, parçası bol, servisi yaygın falan filan. Neyse, çok uzatmadan motorla ilgili konuşursak ben şahsen çok beğendim. Zaten rengine bayıldım. Müthiş, çok sevdiğim bir renk zaten bordo. Hastası oldum. Benim eskiden Activa S'im vardı. O da bordoydu. Ayrıyeten beyaz ve siyah da varmış. Fakat ben onları görmedim. Motorla ilgili motor 110 cc. Daha önce de söyledim sanırım. Çok yüksek süratlere çıkmanız tabii ki mümkün değil. Ben 110 gibi bir sürat gördüm. Daha fazla göremedim. Kesiciye girdi. Ama bence zaten bu çapta bir motor için de gayet yeterli. Hatta fazla bile. Yani bunu en fazla 80-90'la kullanmak lazım. Bilemedin 100'de. Çünkü küçücük bir motor. Yani bu çok hor kullanmaya, yormaya da gelmez. Vallahi kol mol çıkartabilir. Tavsiye etmiyorum. Motorun tekerlekleri, scooter'ın tekerlekleri Activa Spacy'ye göre bir tık çapı büyük. Bu da az da olsa ekstra bir konfor katmış. Sele altından bahsedecek olursam sele altı bir sırt çantası alabilecek ya da bir yarım kask alabilecek büyüklükte. Ama sele altına böyle küçük tornavida, buji anahtarı gibi şeyler koymuşlar. Bunlar gerçekten faydalı olmuş.
Motorda anahtarsız giriş, işte efendime söyleyeyim LED far, traction, ABS gibi şeyler yok. Ama bunu da zaten beklemiyoruz. Yani bu genel olarak herhalde ticari kullanılacak ve işin içinde maliyet kaygısı var. Şimdi bunları koyarsa zaten PCX oluyor abi, yani o zaman 32-33 bin lira isteyecek adam senden, 20 bin liraya vermeyecek bunu. Dolayısıyla çok beklentiyi yüksek tutmamak lazım. Farları çok hava karanlık değil şu an, yeterli gibi gözüküyor ama zifir karanlıkta nasıl bir sonuç verir açıkçası bilemiyorum. Yetersiz olabilir. Fabrika çıkışı üstünde böyle Shinmio Tire mı ne, böyle saçma sapan bir lastik geliyor. Açıkçası çok güven veren lastikler değil. Çünkü benim daha önce Activa'mda vardı bu lastik. Aldığım gün düşmüştüm. Tavsiye etmem. Ama Konşuk Motor bunun üzerine sağ olsun Anlas kış lastiği takmış. Zaten çok güven veren bir lastik. Ben kendim de kullanıyorum scooter'ımda. Tabii siz bunun için ekstra bir maliyete katlanmak durumunda kalırsınız. Ya da abi ben bunu zaten yazın kullanacağım, çok da önemli değil, yağmurda çamurda çıkmayacağım diyen insanlar için de çok da berbat sayılmaz lastik. Tutup da yani dizleri yere değdirecek kadar viraja yatacak haliniz de yok haliyle. Dolayısıyla lastik bitene kadar idare edilebilir. Ben bir zaman bir eğitime katılmıştım. Oradaki hoca şey demişti. Ya ben Hero bir scooter aldım. Bunu ucuz olsun, büyük motorumu eskitmeyeyim diye aldım. Alır almaz lastik değiştirmeyi zorunda kaldım, ihtiyacı hissettim. Sonra baktım ki ya ben maliyetleri düşürmek için buna biniyorum abi. Bir daha niye lastik alacağım? Lastik bana ayak uyduramıyorsa ben ona ayak uydurayım dedim diyor. Yani eğer lastiğe ayak uydurabilirseniz problem yok. Ama zorlamayın, limitlerini bilin. Yağmurda aman diyeyim dikkat edin. Çünkü ıslak performansı oldukça kötü. Ben kendim denedim. Malzeme kalitesi yeterli duruyor. Ayrıca bir de Start and Stop teknoloji var. Start and Stop bu CC bir motorda bize ne katar? Nasıl bir yakıt tasarrufu katar? Veyahut nasıl bir karbon salınımını engeller? Açıkçası ben anlamadım. Yani ya abi zaten 2 litre benzin yakıyor. Yani bunun daha neyinden tasarruf edeceğiz? Honda bunun yakıt sarfiyatında oldukça iddialı. Reklamlarda çok az yaktığını vurguluyorlardı. Tabii biz test etmedik. Herhangi bir anlık yakıt tüketimi vesaire gibi yol bilgisayarı bilgiler yok. Bunu ancak işte şu kadara doldurdum deposunu, bu kadar litre aldı, bu kadar kilometre yaptım, tümden varım, tüme gelim yaparak ancak siz kendiniz hesaplayabilirsiniz. Ama ben 2 litre olacağı civarında kanım. Böyle tahmin ediyorum.
Start and Stop'tan bahsedecek olursak daha önce Spacy Alpha'larda getirdiler bunu. Valla ben yıllarca Spacy kullandım. Sorunsuz, yani 50-60 binler 80 binler gördük ticari amaçlı. Bir ara Spacy Alpha alalım dedik. Ya 30 binde böyle bir dağıldı elimizde. Yani krankı falan filan bir sürü bir problemler çıkardı. Hatta servisinden o zaman dediler ki abi mümkün mertebe start and stop kullanmayın falan. <laughs> Ya dedim abi niye koydunuz o zaman yani. Bir motora teknoloji girdikçe maalesef problemler artıyor. Ticari amaçlı kullanılacak bir scooter'da şimdi o firmanın sahibi de sürekli motora masraf yapmak istemeyecek. Adam niye Honda alıyor? Honda masrafsız, sorunsuz diye alıyor. Tabii bu dediğim size 5 yıl önce falandı. 5-6 yıl önceydi. Bunu muhtemelen artık geliştirip daha sorunsuz hale getirmişlerdir diye ümit ediyorum. En azından çevremde PCX kullanan arkadaşlarım var. Start and Stop ile ilgili bana bir şikayetle gelmediler. Duymadım daha önce açıkçası. Ama gene de ben gereksiz buldum. Aynaların açısı fena değil. Biraz omuzu gösteriyor, biraz arkayı gösteriyor. Scooter'da kombine fren sistemi var. Tabii bir ABS değil ama sert frenlerde biraz daha güvenli durabileceğinizi söyleyebilirim. Motorun ilk intibası gerçekten güzel. Dışarıdan baktığınız zaman pizzacı motoru denemeyecek kadar tasarımı güzel. Yani bu Spacy, Spacy Alpha, Activa'da böyle bir belli bir çizgi vardı. Onun üzerinden gidiyordu Honda. Onu biraz değiştirmişler. Böyle biraz daha tasarımı güzel. Ben tasarımını beğendim. Sadece ticari amaçlı olarak değil, böyle şehir içinde ufak tefek işleri halletmek için veya yazlıkta şurada burada ben buna binerim dedirtecek bir tasarımı var. Gerçekten güzel. Oturuş pozisyonu alışılmış kurye motorlarından biraz farklı. Yani biraz dik oturuşlu bir motor. Böyle ayaklarımı uzatırım, otururum şekline çok izin vermiyor. Ortası da biraz dar. Ama gene de oldukça güzel. Valla keşke bu sınıfta böyle başka motorlar da çıksa da biz de izlesek, dinlesek, test etsek. Ama genelde bu ticari işi veya küçük CC'li 100'lük, 150'lik scooter işi genelde Honda üzerinden dönüyor. NMAX biraz biraz Honda'nın pazarını elinden çaldı ki ben çok beğeniyorum. X-Max'i beğenmediğim halde NMAX'i gerçekten çok beğeniyorum. PCX geçen geldi, denedik. Ben beğendim fakat o paraları verir miyim, vermez miyim? Videoda zaten bahsetmiştim bundan. O konuya tekrar girmek istemiyorum. Anlatacaklarım bu kadar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Konşuk Motor'a buradan tekrar teşekkür ediyoruz. Kanala hala abone olmadıysanız abone olursanız çok memnun olurum. Adventure İstanbul'dan bu akşamlık bu kadar. Hoşça kalın.